私、だがいいよ、まだ。<music> Hoş geldin yavrum, otursana. Kadir abi, vaktim yok. Gökhan'ı bulmalıyım. Sana otur dedim yavrum. Anlatacaklarım Gökhan'la ve seninle ilgili. Aa, peki, biz biraz yürüyelim o zaman. Beni iyi dinle. Gökhan'ı arıyorsun <laughs> ve bulamıyorsun, değil mi? Evet, çok merak ediyorum. Şimdi sıkı dur. Bizim dünya meleği bestekarımız sana deliler gibi aşık. Aşık mı? Hem de ne aşık? Yüreklere, kitaplara sığmaz. Ama ben hep sanıyordum ki bir abi gibi, baba gibi. Bir abi, bir baba şefkatiyle sana bağlandığını sanıyordum diye. Sen yerden göğe kadar haklısın kızım ağzını açıp bu konuda tek kelime söylemeyen, her şeyi içine atan bir adam için başka ne yapabilirdik? Gökhan seni tanıdığı andan itibaren hep seni kaybetmekten korktu. Bir türlü derdini açamadı sana. Onun birinde senin kendi yaşında cıvıl cıvıl bir gence açık olabileceğin korkusu... ...onun yüreğini kemirdi dur. Doğru, sonunda da öyle oldu. Yaşar'ı ilk gördüğüm an cin çarpmışa döndüm, vuruldum. Belki de o haklıydı, bilmiyorum. Ama ben olsaydım ilk günlerde açılırdım, anlatırdım her şeyi sen. Eğer öyle bir şey olsaydı, o çaresiz, umutsuz günlerimde bana beni sevdiğini söyleseydi... ...Belki her şey öylesine değişirdi ki. Ama artık çok geç Kadir abi. Anlıyor musun, çok geç. İşin en kötüsü ne biliyor musun? O akşam sana her şeyi açıklamaya karar vermiştim. Kaza gecesi mi? Evet. Aman tanrım! Demek çok önemli dediğin şey oymuş. Ben de oraya Yaşar'la evleneceğimizi söylemeye geliyordum. Öyle olsun istemedim. İnan istemedim Kadir abi. İki seni de canım kadar çok seviyorum. Ama öyle değişik duygular ki bunlar. Dur be kızım! Bu kadar üzülmeye ne gerek var? Her şeyin bir çıkar yolu var elbet. Gökhan, bu acıyı hazırlamıştı zaten kendisi. Git, böylesine açık açık anlat her şeyi! Anlatacağım anlatmasına da! Yok, bulamıyorum! İsterse her şeyden vazgeçerim, mutluluğun pahasına! Gökhan için sevdiği insanın mutluluğu her şeye bedeldir yav. Onu nerede bulacağına gelince! Sana şimdi gerçeği söyleyeceğim, git! Ama onu mümkün olduğu kadar az yüz bulayım. Madam, sen misin? Hayır, benim. Sen... Neden? Neden geldin? Özür dilemi. Özür dileyecek ne var ki? Eğer seni bilmeden kırdıysam, üzdüysem... ...Kendimi affetmem mümkün değil. Beni kırman, üzmen mümkün mü yavrum? Sana söylemiştim, bir gün gelir bu güvercin... ...Yüreği birini sevip uçar gider demiştim. Ama ben... Sus. Beni dinle. Bütün korkum neydi biliyor musun? Bunca zamandır... ...Üzerine titrediğim bu çiçeği... ...Hoyrat elleriyle koklayıp... ...Sonra bir kenara fırlatıp atacak... ...Bir erkeği sevmen. Sonra sevdiğin genci tanıdım. Evleneceksiniz değil mi? Evet. Hadi koşun. Geç oldu. Seven gönüller merak eder, kıskanır. Eğer... Eğer istemezsen evlenmem. Vazgeçerim ondan. İstemez olur muyum hiç? Senin mutluluğunu istememek mümkün mü? Peki. O zaman <laughs> Düğünümüze gelecek misin? Tabii ya. Takın abi siz düğün olur mu hiç?